İkincisi düzenlenen Balıkesir Söylüyor adlı müzik programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Melodrama atomik, un amour platonik. Umudum yarınlarda, tatildeyim. Yanar yanar yanmaya yanmış gönül, yanar durur içimde bir alagün. Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben, sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim.
Deniz ve mehtap sordular seni, neredesin? Nasıl derim terk etti.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın, ben de gülemedim yalan dünyada.
Ben de buna öylesine geldim, şiir buzlar sesine geldim. Bir görmüşle yasına geldim, kendime oldum.
Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı sevdiğimi, verdi zulümü. Seninle gecem seninle.
Girebilsen şu sinemde neler var, gülüp oynarım ele karşı. Donmuş bir gözyaşı gibi akmayan şu yaşantıda alışıyordum, öğreniyordum, savaşıyordum, kusura bakma başarıyordum.
Yağmur bulutu unutursa, dalında çiçeği kurutursa, yar benden utanırsa, düşündüğüm düşüm ben ayrı Oldum, yol oldum, gözden düştüm, mahrum oldum. Sorsan bana benden yaksındı, şimdi neden uzaktasın? Hayal kurup hep inandım, yalandım batsın yalancısın. Sen başıma gelen en az en çok hatalarım.
Seven severken, düşünce gözden her şey olduğu gibiyken, kapı çalarken, sabah olurken, nerede nasıldı sorarken, yüzünde yorgunluğu, sesimdeki o kokusu, biter mi böyle, geçer mi söyle, ihanetin acısı. Seven severken, düşünce gözden her şey olduğu gibiyken.
Ahmet Akın Başkanımızın sonsuz sevgi ve saygılarını size iletmek üzere buradayım. Çok güzel bir gecenin sonunda bulunmak, sizlerle olmak, dostlarla bulunmak. Hep tanıdık simalar var, yüzler var, dostlar var, arkadaşlar var. Sizlerle birlikte olmak, bu keyifli ekiple birlikte çok gurur verici, çok güzel. Ben hakikaten kimin amatör olduğunu anlayamadığım bir gecedeyim. Hepsi birbirinden enfes seslerle ve medeni cesaretlerinle buradalar. Onun için yüksek bir alkış hem orkestramıza hem seslendirenler için alalım. Biz kazandığımızda en büyük istediğimiz idealimiz sosyal belediyecilikle Balıkesir'i tanıştırmaktı. Bu anlamda gerçekten tiyatroların, festivallerin, fuarların dolu dolu yaşandığı, neden bir Eskişehir gibi bir şehrimiz olmasın imajıyla, vizyonuyla ilerliyoruz. Bunu da size müjdelemek istiyorum. Gastronomi fuarı etkinliğimiz olacak, gastronomi fuarımız olacak, festivalimiz olacak. Şehir tiyatromuzu kısa zaman içerisinde kurmaya çalışıyoruz inşallah. Uzun zamandan beri herkesin özlemiydi.
Ben seste aday değilim. Folklor'da adayım yalnız. <laughs> Gerçekten Volkan arkadaşımın da söylediği gibi kimin amatör, kimin profesyonel olduğu belli değildi. Çok güzel, çok böyle tadında, çok muhteşem bir dinletiye hepimiz ev sahipliği yaptık. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak Volkan'ın söylediklerine aynı tek bir şey katmak istiyorum. Müzikte, tiyatroda, eğitimde çok büyük atılımlar yapmaya başladık. Şehrimizi uzun yıllar sonra birçok etkinlikle buluşturuyoruz. Bunun için de bütün kadrolarımızla gece yarılarına kadar çalışıyoruz. Ama burada en büyük iş sizlere düşüyor. Sizlerden gelen talepleri biz hayata geçirmek için buradayız. O yüzden sizlerden talepler gelsin ki bizler de şehrimizi gerçek amaçlarım, gerçekten iyi yerlere taşıyalım, birlikte yönetelim, birlikte söyleyelim diyoruz.
Güzel geçti. Ben çok beğendim. Gayet keyif aldım. Umarım böyle güzel konserler görürüz her zaman.
Çok harikaydı, çok güzel, çok keyif aldım. Herkesin eline emeğine sağlık.
Çok güzeldi, çok eğlendik. Ben mutlu oldum geldiğim için. Her etkinliğe elimden geldiğince katılmaya çalışıyorum. Böyle olursa da koşa koşa her zaman için gelirim.
Ben bayıldım konsere gerçekten. Yani orada şarkı söylemek istedim. Balıkesir'in böyle neşeli bir ortamda yani ortam yaratılması çok hoşuma gitti. İkinci kez geliyorum ama bundan sonra da kaçırmam diye düşünüyorum.